iki bin on dokuz yılında yüksek hızlı tren, tren garlarında engelli vatandaşlarımızın seyahatlerinin planlanmasından bilet alımına, gar ve istasyonlara ulaşımından seyahat sonunda evlerine rahatça dönle-, dönmelerine yönelik turuncu masa hizmet noktası uygulamalarını başlattık. yirmi bir yüksek hızlı tren garında turuncu masa hizmeti veriyoruz. Şimdi havaalanlarımızda da turuncu masa erişilebilir ulaşım hizmet noktası uygulamalarını başlattık. Bu hizmetin standartize edil-, ederek garlarda, havalimanlarında ve şehirler arası otobüs terminallerinde de inşallah yaygınlaştırmasını temin edeceğiz. Yine yolcu dostu havalimanı projesi kapsamında engelli, yaşlı, bebekli veya doktor raporu bulunan hasta yolcular için hizmetlerde öncelik ve kolaylığı sağlayarak terminalde bekleme süresini en aza indirecek hassasiyet gösteriyoruz. kırk havalimanımıza erişebilirlik belgesi kazandırdık. Toplam havalimanı sayımız elli yedi. Geri kalanları ile ilgili de çalışmalarımızı devam ediyoruz. En kısa zamanda bu havalimanlarımızdan bu belgesi, bu belgeyi de almasını inşallah sağlayacağız. Havalimanlarımızda engelli yolcu stand-, standartlarına uygun danışma, pasaport, bilet satış ve check-in bankoları ile engelli tuvaletlerini oluşturduk. Ayrıca engellilerin kullanabileceği standartlarda rampa ve basamaklar tesis ettik. Hissedilebilir yer zemin döşemeleri yaptık. İstanbul Havalimanımız erişebilir, erişebilir havalimanlarının en güzel örneklerinden birisini teşkil ediyor. yirmi üç farklı noktada bulunan erişile, erişebilir Bana Sor dijital danışma kiosklarından sesli ve görüntülü canlı danışma ve Türkçe işaret dili hizmeti alınabilmektedir. East Airport nokta com web sitesinden başvuru yaparak çok özel misafir kartı, misafir kartı alan demans, otizm ve Down sendromlu yolcular uçuş kapıları bölgesinde bulunan çok özel misafir odalarında sakin bir şekilde zaman geçirebilmektedirler. Yine demans, otizm gibi fark edilemeyen desteğe ve hassasiyetle yaklaşılmaya ihtiyacı olabilecek yolcular için danışma noktalarından ücretsiz ayçiçeği yaka kartı temin edilerek bu yolcuların görünür olmaları da sağlanmaktadır.
Değerli çalışma arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, özellikle son dönemde Pendik, Sabiha Gökçen, İstanbul Havalimanı Gayrettepe, Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi, Kayaşehir, Bakırköy Sahil, Bahçeli Evler, Güngören, Bağcılar Kirazlı metro hatları gibi İstanbul'da hizmete aldığımız metro hatlarında da görebileceğiniz üzere bakanlık olarak inşa ettiğimiz tüm metro hatlarında engelli yolcuların istasyona inmeleri için engelli asansörleri imal ettik. İstasyon genelinde sesli anons sistemi ile görme engelli yolculara da bildirim sağladık. İstasyon girişinden metro aracına binene kadar hissedilebilir zemin uygulamaları ve kılavuz yol uygulamaları ile engelli yolcuların istasyon ve araçlara kolay ve güvenli erişimini de tesis ettik. İstasyonlarda engelli yolcuların geçişleri için özel tasarlanmış serbest geçiş kapıları ve engelli tuvaletleri de bulundurduk. Araçlarda engelli yolcular için güvenli alanlar oluşturduk ve etiket ile belirtilmiş öncelikli koltuklar ayırdık. Tekerlekli sandalye kullanan engelli bireyler için kendilerini emniyette alabilecekleri, alabilmeleri için emniyet kemerlerini de yine oralarda tesis ettik. Ve bunun gibi daha nice çalışmayı ve tedbiri hayata geçirdik ve hayata geçirmeye de inşallah devam edeceğiz.